Dindarların hareketleri konusunda ihtiyatlı davranmaktan yanayım. İktidar anlamında. Yaşadığımız İran tecrübesini unutmayalım. İran başlangıçta solcularla birlikte şeyi devirdi, İran Şahı'nı. Hatta bizim arkadaşlarımız da gittiler, katıldılar.
Arada çok büyük bir mezhebi fark var yalnız.
İran, tamam yani
Bir de 30-40 yıllık bir birikim ve tecrübe var.
işte ben de onları söyleyeceğim. Şimdi bu yaşadığımız şey o bakımdan önemli.
Bir şey yapalım.
Yani nasıl adım adım
Yani HTŞ'nin kurduğu geçici hükümetten bir İran'daki gibi şey çıkar mı sonrasında?
ya bunlardan çıkmaz, arkasından gelecek olandan çıkabilir. Yani İran'da nasıl geliştiğini tarihsel olarak hatırlayalım. Ne oldu? Önce kadınlara dediler ki basit bir örtünmeyle idare edelim. Ona kadınlar itiraz etti, daha serti geldi. Sonunda sokakta kadınları sopayla kovalamaya başladılar. Yani başlangıçta oldukça eşitlikçi, oldukça özgürlükçü başlayan, samimi olarak da başlayan İran devrimi sonunda bir inanç, bir mezhep grubunun hegemonyasına ve bir şeyler, dindar aristokrasi yahut muhafazakar aristokrasi dediğimiz bir aristokratik yapıya yol açtı. Yani bunu bir tecrübe olarak unutmayalım. Onun için demokrasinin şeyi, güvencesi toplumsal özgürlüklerdir, kanunlardır, anayasadır ve bu alan.
Ama aynı o baskıcı, dini, hegemonik yapı sekülerizmin garantisi gibi görünen Beşar rejiminin de en büyük destekçisiydi bir yandan.
Ya şimdi şöyle, din meselesini toplumdaki dini eğilimler güçlü olduğu için kabul eder bir pozisyonda hareket ediyorlar. İran'da, Mısır'da da aynı şeyi yapıyor.
İran yönetiminde, Oral abi lafını kestim.
Mısır.
İran yönetimi yani aradan bak 79'dan bu yana kaç yıl geçti.
5.
Öyle dindar bürokrasi diyorsun ya. Ya İran'da dindarlık yok ya. İran rejimi İslami rejim güya.
Ama görüntüde en büyük silah o.
Halkın hayır güya halkın daha İslamileşmesi tam tersine.
Ya
Yani İran örnek bir İslami hayatta İran sosyolojisine de etki edememiş. Dış politikada zaten insanlık,
şimdi şöyle söyleyeyim,
Zaten bir şey yasakçılık üzerinden kurulunca tam
İslamlığı bırakın, insanlıkla
yani
tersine sebep.
alakası yok.
şöyle söyleyeyim.
Evet.
İran yönetiminin Müslüman olup olmadığı, İslamiyet'e uygun olup olmadığı o İslami kesimin kendi sorunu. Benim sorunum o değil. Benim sorunum beraber ittifak yaptığım, birlikte bir diktatörlüğü yıktığım işbirliğinin sonunda benim de tasfiyeme yol açacak yeni bir hegemonyayı beraberinde getirir mi? Getirme ihtimali yok mu?
Yani bu dindar hegemonya değildi, molla hegemonyası diyebilirsin.
Evet.
Dindar deyince o herkesi kapsar.
Tamam, o da içine başka türlü doldurulan yine bir hegemonya ortaya çıkabilir mi diyor.
Evet.
Yani bunu da önemsemek lazım. Yaşanmış tecrübe.
Anayasalarının şeyini göreceğiz tabii.
Yani çünkü bir de şöyle bakıyorum ben şimdi mesela dindar insanlar, Kemalistler'de de var aynı şey. İnançlarını dünyanın en kıymetli inancı olduğunu ve herkesin buna uymasıyla dünyanın kurtulacağını düşünüyorlar. Evet.
Ve bu kurtulma düşüncesi bizim gündelik hayatımıza zaman zaman otoriterlik olarak yansıyor. Zaman zaman yani mesela şimdi bir örnek vereyim. Ezan meselesi. Ezan meselesi kaç defa dile getirdik burada. Şeyde söyledi, Resul da söyledi. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kararı var. Şu desibeli aşmayacak diye.